Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel farklı bir poğaça tarifim var. Yumuşacık oluyor, çok da lezzetli. Gelin şimdi birlikte yapalım. 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, yarım su bardağı sıvı yağ, 2 yumurta beyazı, 1 paket instant kuru maya, 1 tatlı kaşığı da toz şeker koydum. Öncelikle bu sıvı malzemeleri bir karıştıralım. Sonra da un ve tuz ekleyeceğim. Unu azar azar ekliyoruz. İlla ki bir mutfak şefiyle yapmanız gerekmiyor bunu. Mutfak şefi bu işte tamamen daha kolaylık sağlıyor. O amaçla kullanıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar tuz kullandım. Aşağı yukarı 7 su bardağı civarında da un alacak bu tarif. Bu kıvama geldikten sonra artık bir dolu yemek kaşığı kadar yumuşamış tereyağı ekliyorum. Tereyağı hamura çok güzel bir lezzet ve kıvam katıyor. O yüzden genelde poğaça tariflerimde yumuşamış tereyağı kullanıyorum. Şöyle hamurun kıvamına bir bakalım. Hamurun üzerini kapatıp iki katına çıkana kadar oda sıcaklığında mayalandırıyoruz. Şöyle yumuşak bir kıvamda. Ve gördüğünüz gibi çok güzel mayalandı. Hatta iki katından fazla bile oldu diyebiliriz burada. Hamur böyle biraz ele yapışan bir kıvamda, oldukça yumuşak bir hamur. Hamurun, poğaçamızın güzel olmasını istiyorsak çok iyi yoğurmalıyız. Yumuşak bir hamur olmalı ve mayalandırma süreleri de yine çok önemli. Bakın böyle göz göz olmuş. Hamur çok güzel mayalanmış. Ve mayalandıktan sonra mutlaka hamuru yoğurmamız gerekiyor. O maya kokusunu çıkarmamız için mutlaka yoğuralım. Daha sonra biraz unlayarak hamura şekil verebiliriz. Ben en başta biraz büyük büyük kestim ama daha sonra biraz küçülttüm. Daha küçük poğaçalar yapmak istedim. Zaten çok güzel kabaran bir poğaça olacak. O yüzden çok büyük yapmak istemedim. Poğaçaların içini dilediğiniz gibi doldurabilirsiniz. Ben kaşar peyniri kullandım. Farklı peynirler veya farklı iç harçlarıyla yapabilirsiniz bu tarifi veya sade de yapabilirsiniz. Bu kısımdan sonra tekrar tepside bir mayalandırma işlemimiz olacak. Ben hepsini bir fırın tepsisine dizdim. Tepsiyi biraz yağladım.
Tepside mayalandıktan sonra, ki bu mayalanma kısmı 20 dakika civarında, gayet güzel kabardı. Üzerine hiç bastırmadan ayırdığımız yumurta sarılarını sürüyoruz. 2 yumurta beyazını zaten hamurda kullanmıştım. 2 yumurta sarısını da üzerinde kullanıyorum. 2 yumurta sarısına şöyle bir çay kaşığı kadar süt, bir çay kaşığı kadar da zeytinyağı döktüm, karıştırdım. O şekilde sürdüm. Ve 180-190 derecelik fanlı fırında kızarana kadar pişiriyoruz. O pişerken üzerinin sosunu hazırlayalım. Bir diş sarımsak rendelenmiş ve yumuşamış tereyağı bir dolu yemek kaşığı kadar. Böyle gördüğünüz gibi tereyağının kıvamı da oldukça yumuşak. Üzerine de bir tutam doğranmış maydanoz. Şöyle bir karıştırıyoruz. Bu sos çok lezzet katacak poğaçaya. Bu sırada poğaçalarımız da pişti. Böyle kızardığında artık alabiliriz. Ve poğaçanın üzerini ben yine bir örtüyle kapatıyorum. Bir 5-10 dakika dinlendirdikten sonra artık poğaçalarımız hem yemeğe hazır hem de üzerine sosunu sürebiliriz. Tabii bu tarif soslu bir poğaça. Dilerseniz sosunu hazırlamadan böyle de yapabilirsiniz. Üzerine zaten sıcakken bu tereyağlı kısmı sürdüğümüz zaman hemen eriyor. Ve sarımsak, maydanoz, tereyağı sadece 3 malzemeden oluşan bir sos aslında. Ama çok güzel bir lezzet katıyor. Poğaçalarımız yumuşacık, çok güzel oluyor. Hiç öyle dışarıdakiler gibi değil. Dışarıda bir tane iki tane yeseniz tıkanırsınız ama bunda daha fazla yemek isteyebilirsiniz. Ayrıca bu poğaçayı hazırlayıp derin dondurucuya atabilirsiniz. Çıkardığınızda ısıtıp tekrar yiyebilirsiniz. Farklı bir poğaça tarifi. Çok güzel oluyor. Deneyenler, tadına bakanlar da çok beğeniyor. Kıvamını bir de şöyle sosluyken de görelim. Oldukça yumuşak. İç dokusuna da bakalım. İçi de çok güzel. Şimdi göreceğiz. Böyle görmüş olduğunuz gibi göz göz. Ben yumuşaklığını böyle her fırsatta size göstermek istedim. Biz bu tarifi çok beğendik. Hazır böyle okullar açılıyorken de siz de beslenmelerde çocuklarınız için böyle poğaçalar hazırlayabilirsiniz. Yumuşaklığını uzun süre kaybetmez.
Umarım deneyenler de tarifimi beğenir. Yorumlarınızı bekliyorum. Bugünlük de benden bu kadar. Allah'a emanet olun.